Bildiğiniz gibi Genelkurmay Başkanı bölgedeydi. E, bölgede sınır karakollarını ziyaret etti ve bölgeye ilişkinde, sınırdaki hareketle ilişkinde son bilgileri bugün e, burada e, güvenlik toplantısında aktarmasını, briefing vermesini de bekliyoruz. Katılımcılar henüz netleşmedi. Başbakan katılacak ama sanıyoruz ilerleyen e, dakikalarda katılımcıların listesi de netleşecek ve bizlerle paylaşılacak ama e, en tabii ki önemli konu üç yüz on kilometre sınırı olan Türkiye-Irak'ta ve Türkiye'nin terörle mücadelede özellikle P K K ve DAEŞ terör örgütüne yönelik mücadelesinde e, son dönemde yaptığı açıklamalar ve e, kararlılıkla bu mücadeleyi gerçekleştirdiğine ilişkin, ilişkin ifadeler de e, ve bundan sonrası yapılacaklar da sanıyoruz bu toplantıda biraz daha netleştirilecek. E, kritik bir süreç tabii ki bu coğrafya için önemli gelişmeler yaşanıyor. Suriye oldukça hareketli, e, hem FETÖ temizliği hem FETÖ operasyonları bir yandan devam ediyor. İşte tüm terör örgütleriyle yapılan operasyonlara ilişkin ya da düzenlenecek yeni operasyonlara ilişkin neler konuşulacak? Açıkçası bu toplantı bugün bu yüzden oldukça önemli Seda Selek.